Şerif Egeli. Türkiye'nin ekonomik hayatına yön veren önemli kararların ardındaki isimlerden biri Şerif Egeli. 1943 yılında dünyaya gelen Egeli, Robert Koleji'nin ardından İstanbul Üniversitesi ve Almanya'da Münih Teknik Üniversitesi'nde eğitim gördü. Ülkenin büyümesinin ihracattan geçtiğinin bilincinde bir genç olarak kurduğu Enka Pazarlama, 1980'lerin sonuna kadar Türkiye'nin en büyük uluslararası dış ticaret şirketi oldu. Aynı zamanda devlette dış ticaret danışmanı olan Egeli, Türkiye Dış Ticaret Teşkilatı'nı kurdu. Amerika Birleşik Devletleri ile ticaret yapmanın zor olduğu yıllarda Ürdün, Pakistan, Filistin gibi ülkelerle ticari ilişkilerin geliştirilmesi adına DEİK Türkiye-Pakistan İş Konseyi ve DEİK Türkiye-Ürdün İş Konseyi'nin kurucu başkanı ve DEİK Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri İş Konseyi TAİK Başkanı olarak etkin rol oynadı. Egeli'nin DEİK Orta Doğu ve Afrika pazarında çok faydalı olabilir çünkü bu ülkelere tek tek insanların gitmesi çok zor. DEİK heyeti olarak gidilmesi halinde hem 2-3 gün içinde ilgili kişiler veya kurumlarla iletişim kurulabilir, hem de heyete katılan iş insanlarından destek sağlanabilir. DEİK'in önemi bu noktada çok büyük sözleri, Türkiye'nin dış ekonomik ilişkilerinde DEİK'in rolünün önemine değiniyor. Türkiye'nin sahip olduğu nüfus ve lojistik avantajı sayesinde bölgesel ve küresel bir güç olacağına dair inancını sürekli dile getiren Egeli, özellikle nakliye alanında atılan adımlarında bu amaca hizmet edeceğini vurguladı. Şerif Egeli'ye göre büyük çaplı uluslararası şirketlerin Türkiye'yi merkez kabul etmeleri ise bu lojistik avantajı daha da artıracak etmenler arasında. İş dünyasında yarım asrı çoktan geride bırakan Şerif Egeli, ülkemizin konumunu güçlendiren ticari diplomasi adımlarını atmaya devam ediyor.